Sabri? Sa- Sabri! Sabri gelsene bir, bir gel.
Geleyim ben uçarım oraya ya.
Sabri ya şey babanın kamyoneti alıp gelsene. Sizin kamyoneti var ya. Al gel, Kerem'den eşyalarımı toplayacağım.
Kerem'den.
Ha.
Şey, taşınıyorsun yani buraya.
İşte.
Tamam. Tamam hemen hallederim ben.
Ama dikkat et.
Allah!
Ne oluyor oğlum? Dur.
Sabri, ne? Sabri dayak yiyeceksin, yapma.
Dursana oğlum. Delirdin mi sen? Deli aşık. Allah Allah. İyice delirdi bu ya. Aa!
Ayşem ben diyorum ki, şimdi tek seferlik işi iki kere de halletmeyelim. Sen kolile, ben taşıyayım götüreyim bizim eve. Sonra bir hafta annemlerle kalırız.
Of Sabri of of bir sus ne olur sus ya. Zaten bak sinirim tepemde, sana bulaştırma beni, sana sıçrattırma. İnelim işimize gücümüze bakalım.
Süsler nasıl olmuş Ayşem? Senin için yaptım.
İyi Sabri güzel hadi.
Hadi indiğin gibi geri bin o kamyonete. Hadi uza buradan hadi.
Ne bineceğim ya? Ben Ayşem'i bırakıp hiçbir yere gitmem.
Sen Ayşem mi dedin? Sen Ayşem mi dedin? Lan sen kime Ayşem diyorsun? Ha? İn lan oradan! İn!
Kerem! Kerem bir dur.
Bu gitsin ben geleceğim.
Ayşe sen niye karışıyorsun ki? İster Ayşem der, ister Ayşe bacım der, ister Ayşe kız der. Sen kim oluyorsun da bana karışıyorsun? Karışma. Sabri çıksana. İnsene aşağı. Sabri iner misin?
Evet evet çık. Hadi gel.
Bak ne yapıyor bana oradan ya?
Kerem ne yapıyorsun? Bir de tehdit mi ediyorsun çocuk gibi? Ne yapacak bu sana ya? Bir şey yapamaz bu. Öyle atar atar tutar. Hadi gel in. İn aşağı.
Ayşe herifi buraya kadar getirmişsin. Oldu olacak bir de eve davet et. Hatta ben çıkayım siz yerleşin.
Senin evine meraklı yok Kerem. Eşyalarımı almaya geldim. Sabri de bana yardım edecek.
Hayır etmeyecek.
Edecek. Ben kim taşıyacak o kadar şey? Ben mi taşıyacağım? O zaman sen taşı yardım et.
Yeter ki sen buradan git ben taşırım.
Of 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 of. İş bayağı ciddileşti ya. Bu şapşal Sabri'yi de getirmiş yanına. Eyvah eyvah eyvah.
İki aşık gibi konuşmuyorlar sanki it dalaşı yapıyorlar.
Aman it dalaşı yapıyorlarsa e, sen de canını sıkma Muhsin'cim. Bırak, bırak boşanıversinler işte aman ne olacak işte.
Yelda sen ne diyorsun ya? Bağırmakla çağırmakla boşanma mı olur hiç?
Eğer birileri birbirinin yüzüne canım cicim deyip
De arkadan iş çeviriyorsa oradan aşk olmaz. Aşk dediğin çatışmadan kavgadan doğar.
İyi işte yani bunların aşkları ölü doğmuş diyelim o zaman.
Yelda bu çocuklar birbirlerini seviyorlardı. Hala da seviyorlar belli. Biz olmasak hiçbir dertleri olmayacak onların.
Aa, aa, ne demekmiş öyle biz olmasak dertleri olmayacak falan. Ne, nasıl sözler onlar? Ayol ben Kerem'in annesiyim sen de babasısın Muhsin'cim unutma.
Annesisin öyle mi Yelda? Ya bir düşün bakalım annesi olarak oğlunun mutluluğu için ne kadar çabaladın? Ya ben Ayşe'ye ne kadar sahip çıkabildim? He?
Bana bak bu işin bizimle hiçbir ilgisi yok tamam mı? Bir suçlu varsa o da Rıza o kadar.
Ya tamam onun da biraz payı var ama benim de sırlarım öyle patır kütür ortaya dökülmeseydi. Onları zamanında aslanlar gibi söyleyebilseydim. Ah ah güzelim aşkları eriyip gidiyor. Onu seyretmeye içim el vermiyor işte.
Vallahi yani şurada bir çay keyfi yapalım dedik. Yani bir ağız tadıyla çay bile içirmedi Muhsin. Kendi başına içersin artık. İç kendi başına. Afiyet olsun.
Of of.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?